Böylece Regaib günümüzün, gecemizin sohbetine bir giriş yaptıktan sonra Cenab-ı Halik-i Zülcelal okuduğumuz ayet-i celile de buyuruyor. Allah Teala indinde ayların sayısı on ikidir. Muharrem, Sefer, Rabiülevvel, Rabiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce. Bunlardan dördüne, yani Recep, Zilkade, Zilhicce, Muharrem'e Eşhur-u Hurum denmiştir. Bu aylarda günah işleyerek nefislerinize zulmetmeyiniz buyurulmuş. Okuduğumuz hadis-i şerifte de kainatın efendisi, insanlığın önderi, ins ve cin peygamberi, yeryüzünün tek rehberi, Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, Recep-i Şerif'in birinci gününde oruç tutmak üç senelik ve ikinci günü saim olmak iki senelik ve yine üçüncü günü oruçlu bulunmak bir senelik günahı sagire kefaret olur. Bundan sonra her gün bir aylık küçük günahların af ve mağfirete medar olur buyurmuşlardır. Evet, Allah Teala kullarını affetmek için vesileler arar, azap etmek için bahane aramaz. Bu nedenle Ümmet-i Muhammed'in salah-ı hale ermesi, Ümmet-i Muhammed'in kendisini yenilemesi, Ümmet-i Muhammed'in arınıp tertemiz olması için böyle bir takım vesileler halk etmiş. Onlardan birisi de üç aylar kaplıcaları. Maneviyat büyükleri temizlik ayları diyorlar üç aylara. Arınma, pak olma ayları. Tevbe istiğfar ayları. Zira kainatın efendisi ettaibu mine zembi kemen la zembele. Sıdk ile günahlarına tevbe edenler hiç günah işlememiş gibi olurlar diyor.
Bu nedenle biz bu üç ayların milletçe kadri kıymetini bilmeliyiz. Geçmişte cahilane nefislerimize uyarak yapmış olduğumuz ufak büyük günahları affettirmeye gayret göstermeliyiz. Hazreti Allah affedicidir, affetmeyi sever, affeder. Sade bu affa yüzümüzü çevirmek, bu affa layık olmaya gayret etmek, o da bizden olacak. Hazreti Allah bu temyiz hakkını, bu iyi ile kötüyü ayırt etme hakkını biz kullarına lütfetmiş. Kendi irade-i ilahiyesinden bize bir irade-i cüz'iye vermiş. Kışa yaklaşırken nasıl kış azığını alıyorsak, odunumuzu, kömürümüzü, önümüzde kış var, soğuk var. Nasıl tedbirli davranıyorsak, acıyla tatlıyı nasıl seçebiliyorsak, iyiyle kötüyü de böyle seçebiliriz. Bilemedim, yapamadım, edemedim bahane değildir. Özellikle günümüzde bu kadar geniş imkanlarımız var. Soracak merciler var, okunacak kitaplar var, danışılacak büyükler var. Bu kadar geniş imkanlarımız varken yapamadım, bilemedim, edemedim sözleri Allah katında da geçerli değildir.